Luli.
Zip, Zap ve Zing. Hey, merhaba Zip. Zing nerede? İşte orada. Merhaba Zing. Zep nerede? Bunlar da nedir? Parmaklar, avuçlar, kollar. Bunlar el. Bunlar Zep'in elleri. Ah, C, E. İşte buradasın Zep. Bunlar Zep'in parmakları. Ellerimizde parmaklarımız vardır. Ellerimizde başka ne vardır? Avuçlar. Bunlar Zip'in avuçları. Evet, doğru. Avuçlar da elimizin bir parçasıdır. Ellerimizde parmaklar vardır. Avuç vardır. Peki başka ne vardır? Dirsekler. Zingin dirseği. Kollarınızla başka ne yapabilirsiniz? Merak ediyorum. Kollarınızla sarılabilirsiniz. Bir dakika. Zep nereye gitti?
İşte orada. Bunlar Zep'in parmakları. Ve bunlar da Zep'in elleri. Ve bunlar Zep'in kolları ve dirseği. İşte buradasın Zep. Bugün ne yaptınız? Ellerinizi öğrendiniz. Ellerinizde parmaklar var. Ellerinizde avuçlarınız var. Ve kolunuzda dirseğiniz var. <laughs> Şimdi hoşça kal deme zamanı geldi. Kollarınızla sarılarak hoşça kal deyin. Hoşça kalın, sonra görüşürüz.